Gel. Seher, zahmet etmeseydin.
Bana ne zaman zahmet oldu kahven? Sen, seni sıkmak istemem ama...
Aşk olsun, lütfen.
Çocuklar gelmeyecek mi? Neredeler?
Çocuklar bir nefes alsınlar Seher. Sık boğaz etmeyelim.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Ya abla ben anlıyorum anlamasına da. Sen gel bunu şimdi Hatice'ye anlat. Sen gel bunu Firdevs'e anlat.
Zamanı gelince anlayıp teşekkür edecekler.
Abla diyorum ki acaba en azından konunun aslını mı bir...
Sakın. Anlatmayacağız. Onların içi yanıyor. Ağızlarından kaçırabilirler.
Doğru söylüyorsun da abla. Böyle olunca da yani yediğim her şey zehir, aldığım her nefes ağır. Karım kırgın, kızım kırgın.
Nevzat. <laughs> Gerçekten sinirlerim çok bozuk. Bu evde herkes bana kör. Ben kime anlatayım derdimi? Dinle, anla beni. Aslı asıl benim için tehdit. Ben evimde uyuyamıyorum. Ne diyorsun? Sen zehir yiyorsun da ben bal börek mi yiyorum? Böreğin lafını bile kirletti kadın. Kavga edeyim dedim, o da olmadı. Mehmet daha da sarıldı kıza. Taktik değiştirdim o kadar.
Vallahi abla biz en başta yanlış yaptık. Biz bu kızı bu eve hiç sokmayacaktık.
Hatice de benim gibi bir gölgeyle yaşasın istemedim. Kocasının gözlerine baktığında bir acaba geçirmesin. İçi içini yemesin. Mehmet de bu hayali büyütmesin, yaşasın, bitsin istedim. Bak zamanında Ziya'ya da bunu yapacaktık. Böylece bir hayal falan kalmayacaktı kafasında. Adı bile kalmayacaktı. Ama ne oldu? Geldi evimize dayandı kadın.
Ya Allah'ım abla kadına bak ya, tam bir çirkef. Ya eniştem acaba bununla ne yapacaktı? Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Biz eniştem için en doğru olanı yapmışız.
Ama Ziya görmüyor.
Bir de maskeni indireceğim diyor. Asıl ben Ziya'nın gözündeki perdeyi indirmezsem içim rahat etmeyecek. Aklımı yitireceğim ya.
Ya abla ne yaptın Allah'ını seversen üzerinden geçmiş bunca yıl. Eniştemin işi gücü yok bu kadını düşünecek. Ne yaptın Allah aşkına?
Yaşanmayan duygular efsane olur. Evimden zerresi kalmayacak derecede gidecek. Hem o kız hem de annesi. Böylece efsaneyi bitirmiş olacağız. Ziya'nın lanet okuduğunu görmeden bana huzur yok artık.
Vallahi ne acayip bela çıktı bu ana kız. Yemin ederim çifte bela bunlar. Ablam, kurban oldum yapma böyle bak. Ya bak ben seni böyle görmeye hiç alışkın değilim. Sen merak etme. Biz kafa kafaya vereceğiz, bir çözüm yolu bulacağız. Sen bu kadını ciddiye alma. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? O eniştem var ya eniştem. O Kadir Gecesi doğmuş yemin ederim. Bak Kadir Gecesi. Ya gelecekte bir gün şu mektup işini öğrense bile dönüp diyecek ki hay Allah sizden razı olsun diye.
Öğrenmeyecek.
Bak önce sen tevekkül et. Ya senin çocuklarının doğacağı varmış. Siz birbirinize kısmetmişsiniz ablam. Sen o kadını niye bu kadar önemsiyorsun? Ya manyak o manyak, ağır manyak hem de. Peki ne diyorsun? Nereden başlayalım?
Yaşatacağız. Hayatlarını sürdürecekler bakalım. Aşkın benzini nereye kadar yetecek? Mahmut'u bir arasana.
Mahmut? Bizim dangoz Mahmut. Sebep? Ya Mahmut nereden geldi aklına abla Allah var ya.
Ama bak söylediklerimi sıkı sıkı tembih et.
Ben her şeyi organize ederim ama bu Mahmut dangoz dangoz konuşuyor. Mehmet de bu tarz şeylerden hiç hoşlanmaz. Sen Mehmet'i nasıl ayarlayacaksın?
Sen o işi bana bırak. Yalnız o kadın mektuptan falan bahsetmez değil mi?
Yok be ablam. Bu mektup konusunu bir sen bir ben biliyorsun. Başka kimse bilmiyor.
Öyle de yani içim içimi yiyor. Uyuyamıyorum kabus gibi. Ziya o mektubu benim yazdığımı bilmemeli.
Ya boşatıp dolu tutuyor kadın Allah aşkına ya.
Peki Nevzatçığım. Sen Mahmut bir ara.
Tamam. Mahmut, Mahmut. Abla sen de var ya.